Köşeleri D1 ve D2 doğrular üzerinde olan 9 nokta ile üçgenler çiziliyor. Şimdi bu üçgenlerin tüm durumlarını bir bulalım. Yukarıda bir nokta alınır 5'in birlisi, aşağıda 2 nokta alınır 4'ün ikilisi ya da yukarıda 2 nokta alınır 5'in ikilisi, aşağıda 1 nokta alınır 4'ün birlisi. Bu tüm durumların tüm durumlardır ki 5 çarpı 6 artı 10 çarpı 4'ten burası 30, 40 daha 70 yapar. Bu böyle kalsın. Bir de şuna bakalım. Bu istenen şey çizilen üçgenlerden bir köşesinin F noktası olma olasılığıdır. F noktası burada olsun. Bu durumda yukarıdan 2 nokta alabiliriz. Yani 5'in ikilisi ya da burada F ile beraber aşağıdan 2 nokta alırız. 3'ün birlisi, yukarıda da 1 nokta alırız. Çünkü aşağıdaki yukarıda 1 ile de üçgen oluşuyor demiştik. O da yukarıda 5 tane var, 5'in birlisi. Şu ifade zaten 10'dur. Şu da 3 çarpı 5'ten 15, yani 25 bölü 75'e bölersek 5 bölü 14 buluruz. Doğru seçenek D'dir.